Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Toplama işleminde tahmin etme. Kullanacağımız malzemeler: onluk kartlar, çift taraflı sayma pulları, bölük kartı. Toplama işlemi için iki tane sayı belirleyelim. Biri iki yüz altmış üç, iki tane yüzlük, altı tane onluk, üç tane birlik. İkinci sayımız ise yüz yirmi beş. Bir tane yüzlük, iki tane onluk, beş tane birlik. Bu toplama işlemini tahmin etmek için en yakın onluğa veya yüzlüğe yuvarlayabilirsiniz. Ben yüzlüğe yuvarlayacağım. iki yüz altmış üç sayısı en yakın üç yüze yuvarlanır. yüz yirmi beş sayısı ise en yakın yüze yuvarlanır. Öyleyse bu toplama işleminin sonucu tahmini dört yüzdür. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.